Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla, yeni bir modelle devam ediyoruz. Evet, kupa bardaklarımıza böyle renk renk yılbaşı konseptli süsler hazırladık. Kupa kılıfı yapacağız. Evet, bunun için 3 renk, çok da az siyah ipimize ihtiyacımız var. Bir önceki videomuzda Noel Baba armasının detaylı bir şekilde videosu var. Bu videomuzda çam ağacımızı ve kupa kılıfını öreceğiz. Kolay mı kolay, herkesin örebileceği bir model. Minik çamımızla şöyle başlayalım. Evet, sıktırdık. 5 tane zincir. İkinci zincirimize battık. Aynı yere 3 tane sık iğne. 3 tane zincir çekiyoruz. Evet, 3. Tepelerin arka kısımlarındaki yerlerine sık iğnelerimizi örüyoruz. Bir tane ördük. İkinci sık iğnemize 3 tane öreceğiz ve artırma yapıyoruz. Aynı yere 3 tane. 2 tane artırmış olduk. 3 zincir döndük. Tepelerin arka kısımlarına batarak bu sırada dümdüz 5 tane ilmeğimizi, sık iğnemizi örüyoruz. Artırma yapmıyoruz. Bakın şu arka kısımlarını örüyoruz. İp ince olduğundan tam belli olmayabilir. Evet, sonuncuyu da ördük. 3 tane zincir çekiyoruz. Şimdi 5 ilmeğimizin öncelikle 2 tanesini yan yana örüyoruz. 1. Hep arka kısımlarına batıyoruz tepelerin. 2. Şimdi şurada da 2 tane ilmeğimiz olacak. Ortadaki ilmeğe 3 tane aynı yere sık iğne. Bir sıra düz örüyoruz. Bir sıra artırma yapıyoruz. 1, 2 tane de bu tarafa ördük.
Evet. 3 tane zincir. Şimdi bu sıramızda arka tepelere batarak düz örüyoruz sık iğnelerimizi. Bu çam ağacını minik olarak yaptık. Kupa için yeterli. Aynı şekilde istediğiniz büyüklükte başka örgüleriniz için örüp kullanabilirsiniz. Evet, 3 tane zincir başa gelelim. Çevirdik. Arka tepelere batarak sık iğnelerimizi örelim. 2 3 1 2 3. Evet, tam ortaya 3 tane. Aynı yere 3 tane sık iğnemizi ördükten sonra diğer tarafta da 3 tane sık iğnemiz. Sayımız 7. 3 tane zincir çekiyoruz. Bu sırada düz örüyoruz. Her tepeye bir tane. Minik bir çam ağacı olduğundan evet, sıra sonuna kadar göstermek istedim. Şöyle her tepeye bir sık iğne, 3 tane zincir ve döndük. Şimdi 4 tane yan yana sık iğne örüyoruz. 2 3 4. Diğer tarafta da 4 tane kalacak. Tam ortaya 3 tane aynı yere sık iğne. Sık iğnelerimizi hep arka tepelere batıyoruz. Evet, şimdi artırmamızı yaptık. 4 tane sık iğnemizi örelim. Şimdi 3 tane zincir çekiyoruz. Döndük. Dümdüz her tepeye bir tane bir tane örüp sıramızı tamamlayalım. Her tepeye bir tane. Artırma yapmadan sırayı tamamlıyoruz. Bir sırada artırma yapıyoruz. Bir sırada düz gidiyoruz. Dilerseniz bu çam ağacını çıt çıt tokalarınızda kullanabilirsiniz.
Başka örgü süslemelerinde kullanabilirsiniz. 3 tane zincir çektik, döndük. Şöyle kaydırma işlemiyle de kaydıralım. Bir zincir çekip ipimizi şöyle biraz uzun keselim. Dikmede kullanacağız onu. Bu kadar kolay, hemen biten bir model. Evet, şimdi geçelim bardak kılıfımıza. Yeşille başlayacağız. Şöyle düzelteyim hemen. Şöyle bir bardağımız var, kupamız. Dilerseniz başka kupalara da örebilirsiniz. Şimdi ölçüyü nasıl alıp başlayacağız onu da göstereceğim. Ben ilk olarak 50 tane zincir çekiyorum. 50 tane zincirimizi çekip ölçümüzü alalım. İnce bir ip, kullandığım ip çok kalın değil. Şöyle kalın iple de örebilirsiniz. Ölçerek yapın yeter ki. Şöyle birbirine değsin yetiyor. Çok sıkı gerdirip durmayın. Gerdirirseniz örgü zaten kendini toplayacak büyüdükçe. Şimdi iki tane zinciri atladıktan sonra üçüncü zincirime ikili trabzan. Her zincire ikili trabzan örüyoruz. Atlama yapmıyoruz. Çoğaltma yapmıyoruz. Her zincirimize ikili trabzan örüyoruz. 2 de çıkıyoruz bakın. 1, 2 de çıktık. Kapattık. Diğer zincirimize. Evet. Bundan sonra hep aynı gidecek. Sadece renk değişikliği yapacağız. Onu da dikim esnasında göstereceğim. Yeşille başladım. Çünkü kırmızı ve beyazla devam edeceğim. Noel Baba'nın şapkası kırmızı olduğundan beyazla bitirdim. Beyazın üzerine şapka kırmızı gelsin. Ortaya kırmızı koydum. Sakal kısmı beyaz olduğundan kırmızı yere denk gelsin istedim. Alt tarafa yeşil koydum. Çamı yeşilin üstünden, yani kırmızıyla beyaz arasına dikmek istediğim için. Renklerini kendiniz de belirleyebilirsiniz.
Evet, ikili trabzanlarımı örerek şöyle sıramı tamamlayayım. Bir üst sıraya geçelim. 3 tane zincir çekip döndüm. Şimdi her tepeye ikili trabzanlarımızı örüyoruz. Artırma, eksiltme hiçbir şey yok. Sadece ikili trabzan. Baştan sona kadar. Evet, şöyle örüp renk geçişini de göstermek istiyorum. Bu sırayı da tamamlayalım. Bir zincir çekip ipimizi burada kesiyoruz. Renk değiştireceğiz. Şimdi beyazımızı takabiliriz. Kırmızıyı takacağız. Karıştı orası. Bir tane zincirle sabitledik bakın. İpi koparttığımız yerden renk değiştiriyoruz. Diğer taraftan değil. Şöyle 3 tane zincir. Diğer yeşil rengimizi de arasında gezdirip kaybedeceğiz. Her tepeye ikili trabzan. Örgüye yeni başlayanlar bile çok kolaylıkla örebilir. Sadece ikili trabzan örerek bardak kılıfımızı örebiliyoruz gördüğünüz gibi. Hiç süsleme yapmasanız bile renk geçişleriyle güzel mi güzel olacaktır. İstediğiniz renklerde tek renkte örebilirsiniz.
Evet, kırmızı bitti. Beyaza geldik. Kırmızıdan 3 sıra, beyazdan 5 sıra. Bardağımızın uzunluğuna göre. 2 sıra yeşil örmüştük. Toplamda 10 sıra trabzan. Evet, bu şekil 10 sırayı bitireceğiz. 3 tane zincir döndük. Her tepeye trabzanlarımızı örüyoruz. Kupa bardağımıza geçirmesi de kılıfı çok kolay. Alttan 2 tane yeşil sırasını dikiyoruz. Üstten 2 tane beyaz yerini dikiyoruz. Ortası açık kalıyor. Açık kalan yere de sapını geçiriyoruz. Evet. Kolay mı kolay modelimiz bitti. Şimdi şöyle göstereyim. Şurada ipi bıraktık bakın. 2 sıra dikeceğiz. 2 sırada yeşili diktikten sonra hazır. Noel Baba'nın da sadece şapka.